Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere sonbaharın en güzel çiçeklerinden birisi hakkında önemli bilgiler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi karşımızda aster çiçeği, diğer bir ismiyle yıldız patı. Şimdi videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, aster çiçeği deniyor bu bitki. Diğer bir ismi yıldız patı. Zaten eski Yunanca'da aster kelimesi yıldız anlamına geliyor. Papatyagiller familyasına ait olan bu bitkimizin birçok farklı renkleri mevcut yine. Daha çok ama açık mor ve e, eflatun renkleri arasında e, çiçekler açar ve bu şekilde gördüğünüz gibi bahçenizde çok güzel bir görüntü elde eder. E, bu bitkinin özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle uzaktan da çekip gösteriyorum sizlere. Şöyle toplu halde çok güzel çiçekler açar ve e, çok güzel de bir görünüm katar bahçenize. Şu anda arılar üstünde e, bal yapma e, gayretindeler ve birçok da kelebeğin uğrak noktası. Şimdi sizlere bu bitkimizin dallarını, yapraklarını göstermek istiyorum. İlk çıktığında belki tanıyamayabilirsiniz. Çünkü ben de tanıyamamıştım. Yani e, ilk çıkan e, çiçek dalları çok daha farklı oluyor sonraki e, şimdiki halinden. Bakın burada solan, açıp solan çiçeklerimiz var. Yapraklar bu şekilde ince uzun, biraz söğüt yaprağına benziyor. E, eğer bulabilirsem sizlere böyle yeni filizlerini de göstermek isterim aslında. Bahçenizde eğer bu şekilde bu yaprağa benzeyen bir bitki varsa e, onu kopartıp atmayın arkadaşlar. Bu e, sonbaharda sizlere gerçekten çok güzel bir çiçek açan aster çiçeğidir. Bakın şöyle uzunca bir sap çıkartıyor şu şekilde. E, ondan sonra e, ilerleyen zamanlarda bakın şuradan göstereyim. Yanlardan birçok dal çıkartarak buralardan çiçekler açıyor. Bu mesela yaprak arasından çıkarttığı bir çiçek dalı. Daha sonra yukarılara doğru gittiğimizde yine bu çiçek dalları sağlı sollu şekilde çıkartarak bu şekilde tek, e, tek çiçek sapı üzerinden öbeklenip bu şekilde açıyor arkadaşlar. Ve çok da kolay çoğalan bir bitki aslında. Bir tane dikmiştik biz bunu. Sadece şu gördüğünüz bir çiçek sapı vardı. Daha sonra ilerleyen yıllarda e, kendi köklerinden yeni filizler, yeni çiçek sapları vererek bu şekilde toplu halde çiçekler açmaya başlıyor. Bakın bunlar İlk açan solan çiçekler, yeni açan çiçeklerimizin ortaları daha sarı. Çiçeklerimiz böyle birkaç gün geçtikçe, yaşlandıkça yani ortaları kahverengi oluyor. Bu mesela yeni açan bir çiçeğimiz. Bu e, birkaç gün açmış olan bir çiçeğimiz. Ortası kahverengi olanlar da böyle yavaş yavaş solmaya başlayan çiçeklerimiz. O yüzden yani böyle çok farklı bir görüntü oluyor bu bitkide. Bakın bunlar da e, henüz açacak olan e, tomurcuklarımız. E, aslında bu bitkimiz yaz sonundan böyle teker teker çiçeklerini açmaya başlar ve uzun süredir aslında bu bitki e, açık ama en güzel halini sonbaharda alır arkadaşlar. En güzel hali bu şekilde toplu olarak e, çiçek açtığı dönem sonbaharın böyle sonlarıdır. Yani Ekim, Eylül, Ekim ayının sonlarıdır. Şu anda da hava o kadar güzel ki gerçekten e, baktıkça insana huzur veriyor şu anda bu bitkimiz. Şimdi sizlere bir de yetiştirme ile nereye dikmelisiniz ya da işte balkonda saksıda bakacaksanız hangi köşeye konumlandırması, konumlandırmalısınız? E, o konular hakkında birazcık bilgiler vermek istiyorum. Bahçenizin güneşli yerlerine dikmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bitkimiz yeterli derecede güneş aldığı zaman gerçekten bu şekilde bol bol çiçekler açıyor. Eğer güneş az alırsa e, çiçeklerimiz daha seyrek olur. Çok hoş bir görüntü olmaz. Yani eğer imkanınız varsa böyle bahçenizin güneş alan bir yerine dikebilirsiniz. Güneş seven bir bitki. Yani burada bakın arkadaşlar, bu bitkim benim güney tarafında, aslında güneybatı tarafına bakıyor. Ee, öğleden sonra yazın özellikle akşama kadar buraya güneş alıyor. Güneş aldığı için de gerçekten çok güzel gelişmiş. Yani bir daldan birçok çiçek sapı çıkarttığı için bu şekilde yoğun çiçekli olarak karşınıza çıkıyor. Bahçede yetiştiği için herhangi bir toprak seçimi olmaz ama biraz böyle verimli, gübreli bir toprak olursa çok daha canlı, çok daha e, uzun ömürlü olacaktır. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. İlk gelişme dönemlerinde yani bahar başlarında ya da yaz ortalarında biraz böyle su sever, yani susuz bırakmamaya çalışın. Bol bol sulayın. Çiçeklenme dönemi de zaten sonbahara denk geldiği için e, susuzluk çok fazla sorun olmayacaktır bu dönemde. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kış soğuklarına yani eksi yirmi yirmi beş derecelere kadar dayanan bir bitkidir. Zaten şimdi bu çiçekleri geçtikten sonra çiçeklerimiz solacak, e, ya dallarımız yavaş yavaş kurumaya başlayacak. Toprak altında bitkimizin kökleri kalacak.
Toprak altında kökler kaldığı için çok da fazla böyle soğuklardan etkilenen bir bitki değil aslında. Yani yine de siz eğer endişe ediyorsanız üstünü böyle kuru yapraklarla örtebilirsiniz. Bakın düştüğü yerden bile çiçekler açmış arkadaşlar. Yani çiçek sapından dipten başa doğru çiçeklenen çok böyle bereketli bir bitki aslında. Çok da güzel görünüyor. Bu çiçeklerimiz solduktan sonra tabii temizliğini yapacağız. Kuruyan sapları bitkimizin üstünde alacağız. Bitkimiz kış boyunca böyle bir dinlenmeye girecek. Toprak altında biraz köklerimiz dinlenecek. Baharla birlikte zaten tekrar onlar köklerden yukarıya doğru büyümeye başlayacaktır. Gerçekten zahmetsiz ve sizi mutlu eden bir bitki aster çiçeği. Birazcık da sizlere E, çoğaltmasından bahsetmek istiyorum. Bunu uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir uzaktan bakalım. Arılar gerçekten şu anda çok mutlu. E, şansımıza havalar da çok güzel şu anda. Bakın e, bunu zaten göstermiştim. Biz diktiğimizde sadece şöyle bir çiçek sapıydı. Bir çiçek sapından bakın iki üç yılda bu kadar şu anda bitkimiz çoğaldı. Bakın arkadaşlar, hazır görmüşken sizlere göstermek istiyorum. Bunlar yeni aster e, filizleri. Bakın e, şu anki haline hiç benzemiyor. O yüzden ben ilk başta bu bitkiyi karıştırmıştım. Yani e, hiç benzetemediğim için daha önce de, yani ilk defa diktiğimiz için e, biraz bekledim. <laughs> Bekledikten sonra bu bitki olduğunu gördüm. İyi ki beklemişim. Yani bahçenizde eğer görürseniz bakın e, yeni fideler biraz daha koyu yeşil, yapraklar daha böyle tombik tombik oluyor. Ve bitkimiz büyüdükçe yapraklar söğüt, söğüt yaprağına benzemeye başlıyor. Yani biraz daha ince ve uzun hal alıyor. Şimdi bu bitkimizin altındaki köklerden bu şekilde yeni yeni filizler çıkmaya başlıyor. Bu o filizlerden birisi. Bakın arkaya doğru yine böyle e, o dalların içerisinde yeni filizlerimiz var. Bakın bu da yine onlardan bir tanesi. O yüzden özellikle çiçekler solduktan sonra bu bitkilerimizin e, kuruyan saplarını temizlerken bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok küçük oldukları için fark edemeyebilirsiniz ve bunlardan da çok kolay bir şekilde çoğaltabiliyorsunuz. Yani o küçük fideleri alıp başka bir yere diktiğinizde zaten hemen tutuyor. Ya da aynı şekilde saksıya diktiğinizde hemen tutuyor. Zahmetsiz, sizi üzmeyen bir bitkidir aster çiçeği. Bugünlük bizden, yani bugünlük aster ve bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz lütfen bir kalp atmayı unutmayın. Hoşça kalın.